Açık büfe kurmak isteyen işletmeler için gereken tüm bilgiler bu videoda. Herkese merhabalar, ben Cafemarkt'tan Sine. Yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız. Bugün işletmelerde açık büfe kurarken hangi ekipmanları almalıyız, hangi aşamalara dikkat etmeliyiz, bunları konuşuyor olacağız. Eğer butik otel işletecekseniz ya da kafenize açık büfe servisi yapacaksınız ve nereden başlamanız gerektiğini bilmiyorsanız biz size biraz ekipmanlarla ilgili bilgi verelim. Öncelikle açık büfe kurarken konseptinize karar vermeniz gerekiyor. Sabah kahvaltısı mı servis edeceksiniz, snack barda mı kullanacaksınız, akşam yemeğinde mi kullanacaksınız? Konseptinize karar verdikten sonra gerekli ekipmanlara yönelmenizi tavsiye ediyoruz. Şöyle bir bilgi daha verelim. Konseptiniz ne olursa olsun mutlaka sıcak servis edilmesi gereken, daha doğrusu sıcak tutulması gereken ya da soğuk tutulması gereken gıdalar mutlaka vardır. Onlardan da biraz bahsedelim. Öncelikle sıcak servis edilmesi gereken ürünler neler olabilir? Örneğin kahvaltılarda servis edilen patates kızartması, ekmek gibi ürünleri ısıtıcı lambalarla, haşlanmış yumurta, menemen, sosis gibi gıdaları da kendinize uygun bir benmari seçerek muhafaza edebilirsiniz. Bu arada alacağınız benmarinin kapasitesini de servis edeceğiniz gıda ürününe göre almanıza fayda var. Mutlaka bir servis hedefiniz vardır. O servis hedefi doğrultusunda doğru benmariyi seçmeniz bu konuda da oldukça önemli. Biraz da soğuk servis edilmesi gereken ürünler üzerinden ilerleyelim. Özellikle yaz ayları için söylüyorum. Otellerde, kahvaltılarda servis edilen ya da akşam yemeklerinde servis edilen ürünlerde bozulmaması gereken gıdalar yer alıyor olabilir. Bunlar neler olabilir? İşte sabah kahvaltılarında peynir çeşitleri, işlenmiş et ürünleri, meyveler ya da sebzeler, süt ürünleri belirli sıcaklığa maruz kaldıktan sonra bozulması çok muhtemel oluyor. O yüzden bu ürünleri muhafaza edebilmek için buz kasetli soğuk teşhir ünitesi kullanmanıza fayda var. Hatta burada bir tanesi önümüzde duruyor hemen. Bunu da yakın çekimde görüyor olacaksınız. İçerisinde belirli buz kasetleri var ve belirli süre soğuk servis edilmesi gereken ürünleri uzun süre aslında muhafaza ediyor. Yine tatlı çeşitleri de servis edecekseniz özellikle biliyorsunuz ki süt ürünleri çok çabuk bozulabiliyor. Yine soğutuculu pasta teşhir üniteleri de tercih edebilirsiniz tatlıları sergileyebilmek açısından. Yine belirli kırılmaların, düşmelerin önüne geçmek için de seçeceğiniz soğuk teşhir ünitelerinin kapaklarını polikarbon olarak seçebilirsiniz. Şimdi yiyecek servisini konuştuk, biraz da içecek servislerini konuşalım. Örneğin birden fazla soğuk içecek servisi yapmak istiyorsunuz. Nedir bunlar? Portakal suyu olabilir, karadut suyu olabilir, limonata olabilir, ayran olabilir. Servis etmek istediğiniz içecek sayısına karar verdikten sonra alacağınız soğuk içecek dispenserinin hazne sayısına dikkat ederek almanızı öneriyoruz. Bir de tabii ki ne kadar servis etmek istiyorsunuz? İşletmenizdeki yoğunluğu, otel işletiyorsanız işte oteldeki ziyaretçi sayıları baz alınarak ya da işletmenizdeki müşteri sayısını baz alarak hedefiniz doğrultusunda aslında planladığınız ya da öngördüğünüz Kişi sayısını baz alarak haznenin büyüklüğünü seçebilirsiniz. Yine içecek servisine çay ya da kahve servisi de yapmak istiyor olabilirsiniz. Müşterilerinizin ya da ziyaretçilerinizin kahvelerini daha rahat alabilmeleri için tam otomatik bir kahve makinesi seçebilirsiniz o konuda. Ziyaretçiler ve müşteriler kendi kahvelerini kendileri seçip alabileceği için aslında burada çalışanlarınızın yükünü azaltmış oluyorsunuz. Aynı zamanda zaman tasarrufu da sağlamış oluyorsunuz. Yine aynı şekilde çay servisi yapmak istiyor olabilirsiniz. Yine açık büfenize bir çay kazanı da koyabilirsiniz. Eğer farklı çay çeşitleri kullanmak istiyorsanız poşet çaylar olabilir, şekerler olabilir, karıştırıcı çubuklar olabilir, peçeteler olabilir. Bu saydığımız ekipmanların daha düzenli durması için bir stand tercihinde bulunabilirsiniz. Hem servis konusunda daha düzenli bir görüntü sağlamış olursunuz, göze hitap etmiş olursunuz aslında. Hem de müşterilerinize aslında kolaylık sağlamış oluyorsunuz bir nevi. Stand seçimi yaparken de yine eğer çok kalabalık bir ortamda kullanılacaksa ve servis yapılacaksa herhangi bir düşme durumunda ya da darbe durumunda kırılmaması için metal olanlarından tercih edebilirsiniz aslında. Darbeye daha dayanıklı olur ve daha uzun süre kullanabilirsiniz bu ürünleri. En önemli noktalardan birine geliyoruz şu anda. Açık büfelerde müşterileriniz kendi yiyeceklerini kendileri seçtikleri için, kendi tabaklarıyla tek tek dolaştıkları için belirli yaralanmaların ve belirli kırılmaların önüne geçmek için kırılmaz tabak ve bardaklardan mutlaka ama mutlaka faydalanmanızı öneriyoruz. Zaten önümde de duruyorlar. Görünüş olarak aslında hiçbir farkı yok diyebiliriz. Farklı tasarımları da var zaten. Yine web sitemizde de görebilirsiniz. Yine farklı bardak çeşitleri de var. İşletmenize en uygun modelde bu şekilde karar verebilirsiniz. Servis tabakları olabilir, meze tabakları olabilir, makarna tabakları ve yine aslında birçok alana uyarlayabilirsiniz. Daha demin saydığımız gibi. Özellikle kalabalık oteller olabilir, yine yoğun kafeler olabilir. Bu tarz kırılmaların ve yaralanmaların önüne geçebilmek için cam ürünler yerine kırılmaz polikarbon ürünler tercih edebilirsiniz. Zaten snack barlarda cam ürün kullanmak aslında yasak. Ama bardak çeşitliliği konusunda da yine problem yaşıyorsunuz. Birbirinden farklı modeller var. Dediğimiz gibi önümde mesela şöyle farklı çeşitleri var. Yine sizler için en uygun olanı da hangisi ise, nasıl bir model istiyorsanız ya da servis ettiğiniz kendi kokteylleriniz olabilir. Farklı kokteyl bardakları arıyor olabilirsiniz. Yine birçok çeşidi de web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Toparlayacak olursak sıcak ürünlerin servisinden konuştuk. Soğuk ürünlerin servisinden konuştuk. Tatlı ürünlerin servisinden konuştuk. Soğuk içecekleri anlattık. Hatta yanına kahve ve çay makinesi de ekledik. Kırılabilir cam ürünlerimizi kırılmazlarla değiştirdik. Yine bunun dışında standlar kullandık. Ama hepsinden daha önemlisi öncelikle servis edeceğiniz konsepti belirlemek. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım sizler için yararlı olmuştur bu video. Yine kararsız kaldıysanız, sormak istediğiniz farklı sorularınız varsa bizlere sosyal medya kanallarımızdan ulaşıp yine konusu uzman ekip arkadaşlarımızdan da destek alabilirsiniz. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan da ulaşabilirsiniz. Soru sormaktan da asla ve asla çekinmeyin. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.